Pokemon Master Netçiler, hepinize merhaba. Bugün bir Pokemon teorisiyle sizlerle birlikteyim. Bu teori gerçekten hani gerçekleşme yüzdesi çok yüksek olan bir teori ve Pokemon Sun ve Pokemon Moon oyunlarında karşımıza çıkma olasılığının yüksek olduğu bir teori. Hemen size bundan bahsetmek istiyorum. Sizlere bahsedeceğim teorimin adı Burst Evrim denilen yeni bir evrim şekli. Biliyorsunuz 6. nesille birlikte Pokemon'a yeni bir evrim gelmişti. Mega evrim gelmişti. Pokemon'ların sadece savaş sırasında bir üst kademe evrime geçmesiyle oluşan bir evrimdi. Peki Mega Evrim'in oluşmasını ne sağlıyordu? İşte eğitmeni ile Pokemon arasındaki duygusal bağ ve işte Mega taşı buna neden oluyordu. Burst evrim peki nedir? Burst evrim teorisinden sizlere bahsetmek istiyorum. 7. nesilde Pokemon Sun ve Moon oyunlarında Burst evrim Mega evrimin yerini alabilir ya da onun yanına eklenebilir. Peki bu nedir? İlk olarak animede Ash'in Greninja'sında ortaya çıkan bir özellik bu. Ash Greninja zaten farklı bir form olarak görünmüştü biliyorsunuz. Ash ile Greninja arasındaki büyük bağdan ortaya çıkan bir evrimdi bu. Aslında evrim olduğu söylenmiyor şu ana kadar fakat değişik bir form diyelim biz ona. Özellikle animenin son bölümünde Ash'in şampiyonla yapmış olduğu maçta Ash Greninja tamamen kendisini belli etti. Ash ve Greninja'nın beyin dalgaları aynı hizaya geldi ve yeni bir form ortaya çıktı. Peki bu ne demek? Ne olacak? Sun ve Moon oyunlarında bunu nasıl görebiliriz? Buna Burst evrim diyorlar arkadaşlar. Burst evrim eğitmeni ile Pokemon arasında ortak bir duygu bağının yakalanmasıyla oluşuyor. Yani Pokemon'un aldığı hasarı eğitmeni hissediyor. Böylece ortaya yeni bir oluşum çıkıyor. Bunun ilk sinyalleri dediğim gibi animede verilmişti. Daha sonra Pokemon'un bir mangasında biz buna yine bir gönderme bulduk. Pokemon'un mangasında prizma şeklinde bazı kristaller göründü. Peki bu kristallerin ne anlamı var? Bu kristaller bize bir yerden tanıdık geliyor. Hemen nereden tanıdık geldiğini göstereyim. Pokemon Sun ve Pokemon Moon oyunlarının Japonca logolarında bu kristaller görünüyor arkadaşlar. Biliyorsunuz 6. nesil ilk oyunlarında Pokemon X ve Pokemon Y'nin logolarında da Mega evrimlere ait Mega evrimin işareti görülüyordu logosunda. Buradan Mega evrim olduğu zaten ortaya çıkmıştı. Demek ki arkadaşlar Sun ve Moon oyunlarındaki logolardaki bu prizmalar da boşuna oraya konmamış gibi bir izlenim veriyor bana. Mangada da zaten biz bununla karşılaşıyoruz. Büyük ihtimalle bu konu oyunda Burst evrim denilen olaya birleştirilecek, olaya çıkacak gibi duruyor. Oyunlarda biz yeni bir evrim şekli görebiliriz. Bunun son ipucu ise Pokemon Sun ve Moon oyunlarının görüntülerinde ortaya çıktı. İlk yayınlanan görüntülerde. Dikkat ederseniz artık savaşlarda eğitmen ve Pokemon aynı kare içerisinde görünebiliyor. Bu şimdiye kadar olmamıştı hiç. Buradan Burst evrimle ilgili bir ipucu kafamda oluştu. Çünkü eğitmenin savaşlarda görünmesi demek, demek ki eğitmenin de savaşlarda rol alabileceği anlamına geliyor. Böylece bu teori de desteklenmiş oluyor. Tabii şu an için elimizde hani kesin bir bilgi yok fakat Burst Evrim Sun ve Moon oyunlarında ve 7. nesilde karşımıza çıkacakmış gibi görünüyor. Pokemon hakkındaki yeni teorilerimle, Pokemon Sun ve Moon oyunları hakkındaki yeni bilgilerle, yeni videolarımla sizlerle olmaya devam edeceğim. Bu Burst evrimi bir düşünün derim. Umarım gerçekleşir. Sizce nasıl olur? Şöyle bir düşünelim. Eğitmen, eğitmene ait bir enerji olur. Pokemon'a ait bir enerji olur. İkisi birbirinden etkilenir. Olabilir mi sizce? Bilmiyorum. Bekleyip göreceğiz. Ama ben bu teorinin gerçekleşme ihtimalinin çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle.